1800 gerçek hasar.
Marifetini.
Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün soloda çelik yürekli set oynayacağız. W ile rakiplere tek atacağım. Karşımızda Yasuo var. Bayağı OTP bir Yasuo ekrana koymuşumdur. 150k mıydı öyle bir şeydi, 180 miydi? 7. seviye olduğunu hatırlıyorum. Girdiğim rün ve eşya dizilimi sağ tarafta ekrana gelmiştir. Şimdi sizlere klasik taowb cheese taktiğini göstereceğim. İlk yetenek W açacağız. Bunu da bir güzel kullanacağız. Yasuo kayıplara karıştı, geldi bir anda. Şöyle bir dövelim onu. Q'sunu da misledi. Level 1 cheese ve W works every time ya. O ne yazıyor? Bak şimdiden Yasuo'yu bir çıldırttım bence. Buna bile bir like geldi. Devam edelim. Botumu bastım. Şuraya bir totem atalım. Yolda yakalamadık mı ya onu?
Bana eşkıya diyorlar.
Gel buraya gel.
Girişim.
Oha.
Hayat aslında dayaklar arasında zamandan ibaret.
Minyonları kaçıracak. Güzel, Grace'i öldük. Bak top lane'i buraya doğru çektim. Üzerine adamın minyon kaçırmasını sağladım. Bizim ormancı maviyi çalsaydı güzel olurdu. Bir tane can eşyası, bir tane ayakkabı, ilerliyorum. 5 gold'umu aldım. Oğlum bizim ormancı nasıl bir oynayış yapmış bu arada? Red buff alıp sonra bota gitmiş sanırım. Evet bak yerini de gösterdim. Yetenekleri hiçbir türlü bilmiyorsanız setin iki tane yumruğu var. Sol ve sağ. Sağ yumruğu atınca fazladan vuruyorsun. Q da bunun güçlendirilmiş versiyonu. Şöyle bir bastım Q'mu, koşuyorum. E'mi çektim. Kaymaya çalışıyor.
Herkes farklı. Yani herkes.
Öldü bu arada. Ignite'ı attığım için görüş verdi. Bu yüzden de kaçamadı benden. Her şeyi mantığına göre yaptım bak. Bilmeyen birisi şöyle yapar. Dümdüz koşmaya devam eder ama Yasuo'nun E skill olduğu için kayacağını biliyorum. Bu yüzden de bilerek arkaya doğru yürüdüm. Bazı zamanlarda lütfen arkadaşlar beyninizi kullanın. Karşınızdaki karakterin yeteneklerini bilerek oynayın. Bir de benim gibi böyle minyon kaçırmayın. 5 level olduk. Eleman 2 levelde kaldı. Şimdi yolda bir daha yakalamayı deneyeceğim. Ah be, burada dümdüz saldırmak isterdim. Gelsin abi, çekelim onu bir.
Patron olmanın derdi de çok, nimeti de.
Çok korkuyor lan. Yazı mı yazıyor şu an?
Dik dediğin tüzükle
Peki burada ne yapacağım? 6 level olup elemanı öyle keseceğiz. Q basınca bu arada hareket hızı geliyor. Bunu da unutmayın. Minyon kaçırıyor. Minyon da güzelce öndeyim. Minyonları biriktiriyoruz şu an. Biriktirmenin amacı da şu. Birazdan dive atacağım elemana. Ve Minyonların arasında bana vuramayacak. Gayet rahat rahat vuruyor bu arada. Kötü oynadım burayı. Tekrardan geldim. Böyle bir koridoru donduralım tekrardan. Ignite'ımız, flash'ımız geliyor. Elemana flash'ı yok diye hatırlıyorum. Oğlum eleman süpersin yazıyorum, konuşma yazıyor bana. Çok sinirlenmiş. Şu anda da 1800 canımız var. Yine bir lane'i güçlendireceğim. Sonra elemanı dive'layacağız. W'muz sanırsam bir 500-600 vuruyor. Abartmış da olabilirim. 338 vuruyor şu an.
Avlamaya çalışmak değil olsun. İlk yumurta kim?
Hay bakalım sen böyle. Dürtmelik bir W. 7 leveliz, 5 level halen. Flash'ını aldım. Birazdan da dive'ını yiyecek. <laughs> İğrenç yazdı. Ultim de geldi. Umarım altı olmaz bir anda. Aa, olmuş bile lan.
Bitirme hareketi. Suratla.
O kadar güzel bir combo attım ki. Kaldı öyle. İğrenç varlık <laughs> yazıyor. Bak minyonların hepsini kaybetti, gördünüz mü? Lane manipülasyonu deniyor buna. Base atıyormuş gibi yaptım. Şimdi de hemen vadiye gireceğim. Graves'i zaten görüyoruz. Güzel vadi aldık. Hızlıdan bir base atalım. Eşyayı bitirdim. Şimdi oyunumuz başlıyor. Bak şimdi bu vadiyi aldım. Bu senin ne işine yarıyor? Öncelikle sana 300 altın veriyor. Hızlı base atmanı sağlıyor. Şimdi tekrardan lane'e geliyorum. Vadiyi açacağım. Tek atacak. Sonra buraya da vuracak. Buradan bir 800 altın. Buradan da bir 600 altın alacağım. Küçücük bir vadi oyuna nasıl etki ediyor gördünüz mü? Hatta istersem yine lane'i büyütebilirim. Bana kalmış. Muhtemelen Graves de gelecektir. O kimdi abi? Orada biri yürüdü sanki. Hemen vadiyi açacağım. Tek atacak buraya. Tarif patlatmayın arkadaşlar böyle pozisyonda. Gördüğünüz gibi zaten tek yiyecek. Aurelion geliyor. Aa, yemedi lan. Olaya gel. Graves geliyor. Yasuo'ya bir ulti atılır burada. Ama yani vadi de o kadar yavaş gidiyor ki. At kafana evlat.
Bir bakmışsın.
Kötü bir W'ydu. Graves ne zaman gelecek acaba? Gelmedi lan yine. O zaman buradan dolanacağım bir.
Iskalamayacaksın.
Peki Yasuo ne yapacak? Adam o kadar korktu ki oynamıyor bile. Gel buraya. Bizim bot lane bayağı ölüyor ya.
Usludur. Çenen kır.
Burada ölsem de sıkıntı değil bu arada. Gold vermiyorum. Gel bakayım sen bir.
Gezmeye çıkıyoruz. Mola ister misin?
Sıkıntı yok. Gerçekten sıkıntı yok. Bize bir Tiamat lazım. Bir tane çelik kaplama yerine iki tane bundan alacağım eşyayı bitirebilmek için. W'muz şu anda 587 gerçek hasar vuruyor. Bak 81 kalıcı canımız var. Birazcık daha kasacağım.
Vuracaksan indireceksin.
Bakalım kaçabilecek misin Yasuo?
Herkes bana özeniyor. Yazık.
Minyonlardan kayıp kaçmayı deneyebilir. Ultimizi bekleyelim. Gel kuleye hadi. <laughs> Bir de emote atıyor. Tiamat'ı aldığınızda lane itme hızınız iki katına çıkıyor gördüğünüz gibi. Böylelikle kuleyi de alabiliyorsunuz. Zaten bu eşya bitince inanılmaz bir AD verecek. Yasuo halen ölü. Aurelion Sol gelebilir. 600 altın cebimize girdi bile. Eşyamız da bitti, artık base atabiliriz. Full takım savaşlarına katılacağım. Buradan kasılacağız. Grace iyi para veriyor. Ama orada da üzerime yürümezsin ya Yasuo. Hayır, yine mi başladık? Saldım elemanı. Ara dur yazıyor. Sanki arayacağım. Yukarıdaki çalıda base atıyor. Lan neredesin? Bir tane daha vadi aldık. Buradan da 300 altın geldi. 31 canı kaldı. Hızlıdan base'imizi attık. Bak yine hızlı base attırıyor bize. Şimdi bunu bitirdim. Bir tane daha can eşyası al. Buradan da Sterak falan çıkacağım. Helal lan Nocturne. Ejderi de alırsa.
Gün geçiyor.
Benim char niye yürümüyor lan? Olduğu yerde kalmış. Hadi bir tane daha. <laughs> Ne yapıyor oğlum öyle?
Asla.
Ha, Kai'Sa varmış lan.
Bir de.
Üf. Bu nasıl bir combo? Beyat yazayım. 10 defa ölmüş bot lane'imiz. Bu 8 defa ölmüş. Açtım vadiye. Burayı alabilirim bence ama ya. Vadi biraz gereksiz mi oldu? 300 altın geldi. Yerinden 600 alacağız. Burası için öleceğim bu arada.
Gösterime başlayacağım. Sağ kalırsam
Neredeyse ölüyordu. Graves geliyor.
en
Aldım canı, yeterli benim için. Hafiften bir zırh eşyası lazımdı. Onun için de gittim çelik kaplamalı çizme aldım. 219 AD'miz var. Sera kalınca bu birazcık daha coşacak. Neredeyse 4000 cana da ulaşmışım. Güzel. Şöyle bir yürüsek. Üf, 840 gerçek hasar mı? 1227 vuruyorum şu an. Ben pinglemekten yoruldum. Şurayı alın artık ya.
Kan değilim. Saf kan. Benden başka da yok.
Muhtemelen bu Kai'Sa bot hesap ya. Bakacağım birazdan. Kuleyi tanklıyorum bilerek.
Gibi tutuşar. Kafalar kırılacak.
Can kasıyoruz buradan.
Jinx'imiz ölmelere doymadı ya. Kuleyi devirelim. Yürüyemiyorum lan oha.
Usludur.
Sen vurayım sana ya. Oradan da bir kalıcı can alacaktım. Sterak'ı da bitirdik. 4700 canımız var. Hadi bakalım. Abi nasıl halen kaybediyoruz ya? Elemanlar ama 17 defa ölmüş. Sanırım o yüzden. Oha nereye uçtu lan öyle? Böyle bir şey mümkün müymüş?
Kaç kere ayağa kalktığını
4900 canımız oldu. Baron'u pingleyelim. Bizimkiler ölüyor. Hemen yardıma gideceğim.
umurumda kalmış. Kim o?
Ne yapıyor lan?
Canın yanacak. Dayak buldum geliyor.
Aa tek yiyecek sandım ben.
Geçimimi şiddet...
Kaç Yasuo, özgürlüğe doğru kaç.
Ben yarım kan değil.
Bir flash W yapacağım artık. Aha lan öleceğim lan. Hiç atamadım. Abi çok yavaş yatıyorsun sen.
Gelmesin.
Oğlum bu nasıl bir hero ya? Thresh de geliyor. Ben öldüm ya. W'muz 1925 vuruyor. Hadi bakalım.
Birini gerçekten tanımak istiyorsan onunla ölümüne dövüşeceksin.
Öldür onu artık.
Vuracaksın, indireceksin.
<laughs> Olaya gel ya. Ben bir anatem alayım da şuna bağlayayım.
Bu kavgayı izleyen parasını ödesin.
5800 can set olduk şu an. 2241 gerçek hasar. Bunu bir denemek istiyorum. Son ejder. Jinx'imiz yine mi öldü? Şöyle olduğum yerde dursam buna bir W atsam nasıl olur?
Yürüyebilsem.
Benim çöplüğümdesin. Gezmeye çıkıyorum.
1800 gerçek hasar.
Beyin sarsıntısı geçiriyorsun. Dövüşü durdurun. Isınma hareketi.
6200 canımız var bu arada. Şunu alalım bir de. W'muz şu an 2600 gerçek hasar vuruyor. Birazdan testini yapacağım. Şu an Sterak bize 61 AD veriyor. Kaç kalkan? 3000 kalkan. Ve olduğum yerde bekleyip Aurelion'a tek atmak istiyorum. 2600 canı kaç? 3300.
Süper bir şey göstereyim mi?
İşte bu.
Sanırsam Baron alıyoruz. Yasuo'ya da ölmezsin ama ya.
Eyvah.
Oho, ulti attı lan. 6300 canımız var. Kaç vuruyoruz şu an?
Ama hepsi.
2700. Sanırım burayı aldım ben. Arkadaşlar bu arada gerçekten uğraşıyorum. Lütfen like atın, kanal önerilsin. Tabii hoşunuza gidiyorsa. Baksana şu hasara. Ya benim hoşuma giderdi. Zaten zevk alıyorum oynarken. Kaç canı var? 2900. Baron gidiyor.
Herkes bana özeniyor. Kimse bana benzemez. Bitirme hareketi.
Bak şimdi nasıl tek atacağım. 4 kişiye tek atayım mı? 2700 vuruyorum. 4 kişiye atamadık ama olsun, yine güzeldi.
Yeterince diye kalıp
Ben makina mıyım? Neyim ya böyle? Sojin mi alsak acaba? 300 can veriyor. 400 can veriyor. Bunu da satsam. Bunu alsak bir de 7700 can set. 8000 deyin hadi buna. W'nin şu anda 3700 gerçek hasar vuruyor. VP set dediler. Teşekkür ediyorum takım. Bitirmeseler bir. Base aç çık yazayım. Bitirmeyin lan işte.
4100 kalkan geliyor, 64 AD. Bundan da 134 AD alıyorum. Harika ötesi bir maçtı. Hesabımız da şu şekilde %79 kazanma oranıyla platin oldu. Şu 9 maçın 9'unda arkadaşlar ben bildiğim bilerek kaybettim. Öyle maçlardı yani. Kaybetmemiz gerekiyordu. Ve hesabımız platin 4 oldu. Birisi ban yemiş. Sett ile S artı kazandık. Gerçekten mükemmel ötesi bir maçtı. 14-6-8, 19.000 altınla bakın oyunda bana yaklaşabilen var mı? Sadece Kai'Sa var, o da 15.000 altın. Hasar tablosuna geldiğimizde 45.000 ile kocaman bir gökdeleni dikmişiz. Kulelere toplam hasarda 16.395 ile yine kocaman bir gökdeleni dikmişiz. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Umarım like atıp abone olmuşsunuzdur. Süper teşekkürler ve katıl yapanlara çok teşekkür ederim. Kanalı mükemmel destekliyorsunuz. Hepinize şöyle bir kalp atayım. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bay bay.